Evet, maalesef yanlışlıkla numaraları ifşa etmişiz. O yüzden canlı yayının videosunu vesaire sildim. Tekrar başlattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben gözükeceğini birden tahmin edemedim. Tekrar başlayalım. Herhalde artık sıkıntı yoktur. Böyle aksaklıklar olabiliyor. Tekrar burada olanlar sınıfını yazarsa güzel olur. Hemen 2-3 dakikaya başlayalım. Kusura bakmayın aksaklık için. Bir an <clears throat> numaraların gözükeceğini düşünemedim. Şuradan şeyi de açalım. Evet arkadaşlar, biz sizlerle geçen hafta değil bu hafta asit bazların tepkimelerine başlamıştık. Sadece nötrleşme tepkimelerini anlatmıştık. Bugün geri kalan tepkimeleri anlatacağız. Biraz uzun bir konu olduğu için bu hafta dersi iki kez yapalım dedim. <clears throat> Evet. Güzel. 10D'den katılımlar. 10B'den. Evet. Bekliyorum. Tekrar arkadaşlar girsin diye bekliyorum. Çünkü çıkış yaptılarsa aynı link gerçi ama yenile yapmaları yeterli ama. Evet. Geliyor arkadaşlarımız. Bir iki dakikaya başlayalım hemen. Evet. Güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrar. Videoyu sildim. O eklenmeyecek. Merak etmeyin. <clears throat> Evet, 14 kullanıcı. Zaten 14-15 civarındaydık. Gelen arkadaşlar da katılırlar arkadaşlar derse. <clears throat> Ve gelen arkadaşlar, hatta ben şöyle yazayım. Yeni gelenler. İyiyim Kadir, sen nasılsın? <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle notumuzu ekleyelim. Biz derse başlayalım. Sohbeti bırakalım. Evet. Bugün arkadaşlar sizlerle diğer kalan tepkimeleri işleyeceğiz. Şöyle büyütelim. Arkadaşlar asitler ve bazlar, kuvvetli asitler ve bazlar işte veya bazen zayıf asitlerle kuvvetli bazlar, zayıf bazlarla kuvvetli asitler tepkimeye girebilir. Bunlara söylemiştik. Bizim anlattığımız nötrleşme tepkimesiydi salı günü. <clears throat> Şimdi asit ve bazların metallerle oluşturduğu tepkimelerden başlayacağız. Biraz daha şunu şöyle alırsak ortaya daha iyi olur herhalde. Metaller arkadaşlar tepkimeye girme eğilimlerine göre metaller tepkimeye girme eğilimlerine göre arkadaşlar üçe ayrılırlar. Aktif metaller, amfoter metaller, bir de soy metaller. Aktif metaller, amfoter metaller ve soy metaller. <clears throat> Aktif metaller, amfoter metaller, soy metaller dedik. Soy metaller de ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Tam soy metaller ve yarı soy metaller. Aktif metallerimiz arkadaşlar asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarabilen metallerdir. Bu çok önemli. Aktif metallerimiz asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Neymiş işte bu aktif metaller örnek? Lityum, sodyum, potasyum. Hatırlayın bunlar 1A grubunda. Magnezyum, kalsiyum, baryum, stronsiyum bunlar 2A grubunda. Alüminyum 3A grubunda. İşte Zn, demir yani çinko, demir, krom bunlar da arkadaşlar yine metallerimiz. Devam edelim. Burada önemli olan şöyle bir husus var. Bazıları çok çok aktif metal. Hatta su ile bile kolayca tepkimeye girebiliyor. Özellikle mesela sodyumu duymuşsunuzdur. Sodyum suyla tepkime verir, aşırı tepkime verir. Potasyum aşırı tepkime verir. Bunların element hali yani atomik hali daha doğrusu çok çok hızlı tepkime verir. O zaman lityum, sodyum, potasyum, kalsiyum, baryum, stronsiyum bunlar arkadaşlar çok aktif metallerdir. Bunları ayrıca söylemiş olalım. Şimdi örneğimize bakalım. Magnezyum arkadaşlar hidroklorik asitle tepkimeye girdiğinde, HCl ile tepkimeye girdiğinde magnezyum klorür tuzu oluşturur ve H2 gazı açığa çıkar. Şöyle bir genel formül yazarsak aslında şuraya iyi olabilir. Aktif metal artı asit arkadaşlar bize Tuz artı H2'yi verir. Şöyle büyütelim. Genel bir formül olmuş olsun. Aktif metalimizle asitimiz tepkimeye girdiğinde tuz artı hidrojen gazı açığa çıkar. Şurada da arkadaşlar bir magnezyumun hidroklorik asitle tepkimesini vermiş. Magnezyum katısının üzerine hidroklorik asit dökmüş. Daha sonra bakın hidrojen kabarcıkları, hidrojen gazı kabarcıkları ortaya çıkmış. Yine arkadaşlar potasyuma bakalım. Potasyum metalim HNO3 yani nitrik asitle tepkimeye girmiş ve hidrojen gazı açığa çıkmış. Açığa çıkan tuzum ise KNO3. Fark ettiyseniz metalim ile arkadaşlar asitimin anyonu, bakın şurada ne yapmış? Metalimle asitimin anyonu tuzu oluşturmuş. Metalim artı 2 yüklüydü. Asitimin anyonu yani klorum eksi 1 yüklü. Yani aslında şurada ne yapmış oluyoruz? Çaprazlama yapıyoruz. Şunu bir gösterelim. Magnezyum artı 2 ve klor eksi 1. Bunlar arkadaşlar bunların yükleri çaprazlanıp mutlak değer olarak alta yazıldığında şu magnezyumun yükü artı 2 klorun altına iner. Şu klorun eksi 1 yükü magnezyumun altına 1 olarak iner. Yani mutlak değeri alınarak. Potasyumda da aynı şekilde potasyum artı 1 yüklü, NO3'üm eksi 1 yüklü arkadaşlar. NO3 köküm eksi 1 yüklü. Ben size geçen derste bu anyon ve katyonları anlatmıştım. Bunların yüklerini bilirseniz çok kolay bir şekilde soruları çözebilirsiniz. Sodyuma gelelim. Sodyum da suyla tepkime vermiş. Sodyum suyla tepkime vermiş. H2O'nun anyonu arkadaşlar OH'tır. OH eksidir. H2O'nun anyonu OH eksidir. O zaman sodyumla OH eksi tuzu oluşturacak. Yani sodyum artı 1'di. OH da eksi 1'di. Artı 1 ile eksi 1 birini götürdü. NaOH oluştu. Ve 1 bölü 2 H2 gazı açığa çıktı. Birazdan şu başındaki katsayılar, hidrojen katsayılarının nasıl kolay bulunduğunu da size anlatacağım. Bazen sadece hidrojen katsayılarını da sorabilir. Hidrojen gazının katsayısı ile ilgili soru sorabilir. Bunu da birazdan size nasıl basit bir şekilde bulduğumuzu göstereceğim. Evet, neymiş? Aktif metalim asitle tepkime verince tuz ve hidrojen gazı açığa çıkıyormuş. Amfoter metallerim var arkadaşlar. Burada da bir sürü amfoter metal var. Buraya bir tanesi yazılmamış galiba. Galyum yazılmamış. Ga.
Galyum yazılmamış. Onu da ekleyelim. Asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkimeye girer. Hem asitle hem bazla tepkimeye girebilen maddelere biz amfoter madde diyoruz. Bunlar metalse amfoter metaldir. Amfoter metallerimiz kuvvetli asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkimeye girer arkadaşlar. Asit ve kuvvetli bazlarla tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkaran metallerdir. Amfoter metaller aynı zamanda aktif metal özelliği de gösterirler. İşte alüminyum, kalay, çinko, kurşun, krom, berilyum, germanyum ve galyum. Bunun bir kısaltması var. Biraz saçma. Yani çıkarabilmek için şöyle bir şey uydurmuşlar. ZN arkadaşlar. Şöyle sırasıyla yazalım. ZN, Al. Burada germanyum yok galiba. Şimdi bunu size şöyle söyleyeceğim. Germanyum zaten çok karşımıza çıkmaz. Önemli değil. Arkadaşlar amfoter metalleri şöyle söylüyoruz. Zeynel, Alsana, B, Gari, kırmızı papuç diye bir şey olarak kısaltmışlar. Bir daha söyleyeyim. Zeynel, Al, Sana, B, Gari, kırmızı papuç. Bunların hepsi amfoter metallerdir. Biraz saçma bir tekerleme. Ama işe yarıyor. Bakın aklımda kalmış. Bir de germanyum var bunların yanında. Zeynel, Al, Sana, B, Gari, kırmızı papuç. Bunlar bizim amfoter metallerimiz. Şimdi bakalım o zaman. Çinko hidroklorik asitle tepkimeye girmiş. Tuz artı hidrojen gazı açığa çıkmış. Çinko sodyum hidroksitle tepkimeye girmiş. Şurada bir kompleks bileşik var. Onu oluşturmuş. Biz bunu tahmin edemeyiz. Burada yazmış ama ve hidrojen gazı açığa çıkarmış. Alüminyum H2SO4 ile tepkimeye girmiş. Yani sülfürik asitle alüminyum sülfat oluşturmuş ve H2 açığa çıkarmış. Alüminyum burada bakın kuvvetli baz KOH potasyum hidroksitle tepkimeye girmiş. Yine kompleks bir bileşik oluşturmuş ve H2 açığa çıkmış. Şimdi burada şu tuzu yazabiliriz. Niye? Çinko artı 2 yüklüydü. Asitimin kloru eksi 1 yüklüydü. Çaprazladığımızda Zn Ve klorla oluşan tuzum ZnCl2 olur. Burada çıkaramayabiliriz. Çünkü burada ne var? Kompleks bir bileşik. Bu zaten çıkmaz karşınıza ama ne açığa çıktığı önemlidir. H2 açığa çıkmış. Alüminyumla H2SO4 tepkimeye girmiş. Alüminyum artı 3 yüklüydü. Bakın şuradan alta inmiş artı 3'ü çaprazlanınca. SO4 de arkadaşlar asitimin anyonu, anyon kökümde eksi 2 yüklüdür. O da aşağı inmiş 2 olmuş. Bu da bunun tuzu. Açığa yine hidrojen gazı çıkmış. Alüminyum ile potasyum hidroksit tepkimeye girdiğinde ise yine kompleks bir bileşik oluşuyor. Bunu yazamayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama tepkime sonucunda açığa çıkan gazın hidrojen gazıdır. O zaman biz şöyle bunu da bir genelleştirirsek amfoter metal artı asit veya kuvvetli baz ne yapıyormuş? Şöyle yaparsak tuz artı H2 oluşturuyormuş. Bunu da büyütelim. Şuraya bir yere büyütelim. Heh. Amfoter metalim biraz üstüne geldi. Şuraya bir yere alırsak olur. Evet. Amfoter metalim asitin veya kuvvetli bazıma tepkime girdiğinde tuz ve hidrojen gazı açığa çıkartıyormuş. Evet. Devam edelim bakalım. Amfoter metallerin oksitleri ve hidroksitleri de amfoter metaldir diye bir not yazmış. Yani çinko oksit, alüminyum oksit, işte alüminyum hidroksit, bunlar da amfoter özellik gösterir diye bir not yazmış. Burada da örnekler vermiş. Devam edelim. Yarı soy metallerle devam edelim. Arkadaşlar yarı soy metal daha istisna durumlarda tepkimeye giren metallerimiz. Bakalım. Sadece H2SO4 ve HNO3 gibi kuvvetli oksijenli asitlerle tepkimeye girebilen metallerdir. Kuvvetli oksijenli asitler. Asitim kuvvetli olacak ve içerisinde oksijen olacak. Bu tepkimelerden arkadaşlar H2 açığa çıkmıyor. Başka şeyler çıkıyor. Ne çıkıyormuş? Kükürt dioksit, azot monoksit, azot dioksit açığa çıkıyor. Bunlardan bu metallerim de hangisiymiş? Bakır, civa ve gümüş. Bunlar da benim yarı soy metalim. 3 tane arkadaşlar yarı soy metalim. Bileceğiz bunları. Bakır, civa ve gümüş. Her maddeyle tepkimeye girmiyor. Neyle giriyormuş? Kuvvetli, oksijenli asitlerle tepkimeye giriyormuş. Şimdi bakalım. Bakır ile nitrik asitim tepkimeye girdi.
Ne çıkabilir arkadaşlar? Bakın burada bir azot içeriyor. Eğer bu derişik ise arkadaşlar, derişik ise NO2 açığa çıkartır. Gördüğünüz gibi NO2 oksijence zengin bir molekül açığa çıkartır. Bakır arkadaşlar HNO3 ile yine tepkimeye girdi. Bu sefer seyreltikmiş bu çözelti. Seyreltik derişik nedir biliyorsunuz. Seyreltikse de ne çıkartıyor? Azot monoksit. Oksijeni biraz daha az. Ve yanında işte su. İkisinde de su açığa çıkıyor. Yukarıdakinde bakır nitrat. Bunda da yine bakır nitrat açığa çıkıyor. Sadece şurada görmüş olduğunuz katsayılar farklı. Neymiş o zaman? Bakırım nitrik asitle tepkimeye girdiğinde eğer nitrik asitim arkadaşlar derişik ise NO2 açığa çıkartıyormuş. Gaz olarak NO2 açığa çıkıyormuş. Eğer ki seyreltik ise NO gazı açığa çıkartıyormuş. Tamam. Bakalım. Bir tane daha bakalım. HNO3 çözeltisi. Evet, burada notumuzu yazmış. HNO3 çözeltisi derişik ise NO gazı, seyreltik ise NO2 gazı, seyreltik ise NO gazı açığa çıkar demiş. Şimdi bir de H2SO4 ile tepkimeye sokalım bakalım. Bu sefer de gümüş H2SO4 ile tepkimeye girsin. H2SO4'üm derişik arkadaşlar. Zaten seyreltik olma durumu yok. Buradan arkadaşlar bakın SO2 açığa çıkıyor ve yanında su açığa çıkıyor. Bir de şurada tuzum var. AgSO4. Buradaki metalimle asidimin anyonu arasında bir tuz oluşuyor. Civa ile H2SO4 tepkimeye girdiğinde bakın yine derişik. Yine SO2 çıkıyor. Yanında su açığa çıkıyor ve ne çıkıyor? Tuz açığa çıkıyor gördüğünüz gibi. Tuzum da nasıl oluşuyor? Şu metalim ile şuradaki kökümün SO4'ün arkadaşlar birleşmesiyle oluşuyor. Devam edelim bakalım. Ayrıca ne demiş? H2SO4 çözeltisi derişik kullanıldığında tepkimeler gerçekleşir ve SO2 açığa çıkar. Yani seyreltikken gerçekleşmiyor. Yarı soy metaller, bakın bu önemli, oksijensiz asitlerle ve zayıf asitlerle tepkimeye girmez. Şu an biz zayıf asitleri işte ve oksijensiz asitleri biliyoruz aslında. Bakın bakır ile HCl yani hidroklorik asit. Bir hidrojenle halojenimin oluşturduğu asidim hidroklorik asit. Bu tepkime vermez. Oksijen içermiyor. Şurada civa ile asetik asit arkadaşlar. Bu da tepkime vermez. Oksijen içerir ama bu zayıf asittir arkadaşlar. Sirke asiti zayıf asittir. Asetik asit yani.
Bakırım ile HBr. HBr dediğim yine oksijen içermeyen asitim yine tepkime vermez arkadaşlar. Evet, yarı soy metalleri de bitirdik. Şimdi bakalım tam soy metaller. Tam soy metaller aslında en kolayı. Hiçbir asit veya da bazla tepkime vermeyen metallerdir. Bunlar arkadaşlar altın ve platin. Zaten altın ve platinin değerli olmasının sebebi hiçbir asit ya da bazla tepkime vermemesi. Bakırla bakın hidroklorik asit tepkime vermemiş. İşte platinle nitrik asit tepkime vermemiş. Altın ile sodyum hidroksit tepkime vermemiş. Zaten bunları değerli kılan da bu. Sadece tam soy metaller arkadaşlar, bunu geçen seneden hatırlayın. Cabir bin Hayyan tarafından bulunmuş olan kral suyu ile tepkime verebilir. Kral suyu. Kral suyu da arkadaşlar hacimce bir hacim HNO3 yani nitrik asit, bir hacim nitrik asit ile 3 hacim hidroklorik asit arasında oluşan karışıma deniyor. Sadece kral suyuyla tepkime verir tam soy metaller. Onun dışında tepkime vermez. Tam soy metaller hangisiydi? Altın ile platin. Evet. Bakalım. Biraz büyütelim. Aşağıda reaktifleri verilen reaksiyonlardan gerçekleşen ürünleri yazınız diyor. Ben sadece sizden çıkan gazları isteyeceğim. Birinci arkadaşlar, birinci örnekteki çıkan gaz nedir? Bana sohbetten yazın lütfen. Birinci örnekteki tepkime sonucunda çıkan gazım hangisidir? Sadece gazı söyleyin. Ben tuzu yazacağım. H2 diyen var. Evet. Başka? Var mı başka fikri olan? H2 diyor arkadaşlarımız. SO2 diyen var. Evet. Şimdi az önce zaten bunu anlatmıştık. Magnezyum aktif metaldi. Aktif metalimiz asitle tepki verdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar.
Hidrojen gazı açığa çıkar. Arkadaşlar buradaki hidrojen gazının katsayısı şuradaki magnezyum metalimin değerliğinin yarısı kadardır. Magnezyum artı 2 yüklüdür arkadaşlar. Magnezyum artı 2 yük alabilir. Bunun değerliğinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkar. Bakın bunu unutmayın. Bu önemli bir not. Birazdan zaten yine değineceğim. Şuraya 1 mol H2 oluştu. Geri kalan da MgCl2 olacak. Zaten magnezyumum artı 2 idi arkadaşlar. Az önce de söylemiştim. Klorum eksi 1'di. Çaprazladığımızda MgCl2 idi. Evet. Sohbet etmeyelim kendi aramızda. Bunun da katsayısı 1 olacak. Denkleşti. Mi? Şuraya da bir 2 yazarsak şimdi denkleşti. Evet. Baryum ile H2SO4 çıkan arkadaşlar gazımız nedir? Cevap alayım. Baryumla H2SO4 arasında, baryumla H2 arasında çıkan gaz hangisidir? Evet, cevaplar geç.